Şimdi birbirine paralel iki tane duyumuzu kutumuza monte ederek videoya başlayalım yapımımıza. Şöyle arkasından bağlantılarını da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi tam paralel bağlantı şeklinde. Şimdi şu kabloyu artık bu, bunu bırakacağız. Şimdi şuraya da iki tane duyu ekledik. Ola ki buradaki ısıtıcı lambalarımız yetmezse burada iki tane yedek daha koydum. Gerekirse düşük wattlı ampullerle e, hani ısı homojen yayılsın diye dört tane böyle bir duyu tercih ettim ben. Şimdi fanlarını yerleştireceğiz. Evet, şu anda dört tane lambamızı test amaçlı yaktık. İki tane de fan motoru koyduk. Hani yetersiz geldiği zaman diğer ikisini ekleyeceğiz ya da çıkaracağız. Şimdi bu videoda buraya kadar. Diğer videomuzda da e, viyolümüzü koyacağız. İşte sensörümüzü bağlayacağız. Kontrol kartımızın bağlantılarını yapacağız. Ve bir sonraki videoda da kalibrasyon işini yapıp bitireceğiz. Şimdilik bu kadar. Kanalı takip etmeye devam edin lütfen.